მისტერ ბომბასტიკ ბომბა ფანტასტა, გონებას გიხსნის ზომებს რომ გაცდა.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar on sekiz bin lira bir kasam var. Kasa tamamen bana ait. Şöyle arkadaşlar gece ufaktan girelim dedik. Şöyle arkadaşlar tekrardan ilk katı taktiği uygulayacağım. elli ile öyle bir başladık. Bir otomatik spin atmaya devam edelim. Arkadaşlar bu arada rulet kanalım ve slot kanalım ayrı. Bilginiz olsun. Ee, sürekli soruyorlar. Abi slot video nerede atıyorsun ya da rulet videosu nerede atıyorsun diye. Kanalları farklı. Her videonun altına arkadaşlar e, linki bırakıyorum. E, o yüzden arkadaşlar siz de kanala abone olup yorum atarsanız çok memnun kalırım. Şimdiden teşekkür ediyorum sizlere. Arkadaşlar şöyle gece üç. Bakalım ne verecek. Slotu biliyorsunuz gece veriyor normalde. Ee, kendi kasam olduğu için arkadaşlar kasayı biraz hor kullanacağım. Öyle ilk katı elli, yüz, yüz elli, iki yüz diye gideceğim. Ee, verdiği yerde arkadaşlar çıkacağım. Ee, güzel bir eğer bir kazanç elde edersem zaten size çekiliş yapmayı düşünüyorum. Ee, o yüzden arkadaşlar kanala abone olup yorum atarsanız şimdiden teşekkür ederim. En azından kaçırmamış olursunuz. Bunu da sohbet ederken elli beş tane boşa attı. Şöyle bir e, yüz yapalım. Bakalım ne verecek. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Bakalım yüzde vermezse yüz elli, yüz elli vermezse iki yüz. Her türlü ama bir tanesi de vereceğini düşünüyorum. Ee, arkadaşlar bunun için biraz daha kasa yüklü olması gerekiyor. O yüzden e, genelde yüklü kasayla oynamayı tercih ediyorum slotta. Çünkü düşük kasada arkadaşlar batıyor. Slot biraz daha yüklü bir paraya, yüklü bir kasaya ihtiyacı var. Ama rulette böyle bir şey yok. Rulette bu arada arkadaşlar on yedi T L'den güzel bir kazanç elde ettim. Rulet kanalımda mevcut zaten. Yorumda bırakmış olduğum linkten rulet izleyen ya da rulet oynayan arkadaşlarım varsa, ilgisi olanlar varsa arkadaşlar oraya direkt geçiş yapabilir bu arada, bilginiz olsun. Oynamış olduğum listeyi de aşağı bıraktım. Oradan da arkadaşlar girebilirsiniz. Yani sohbet ederken iyi hoş ediyoruz da hiçbir sik verdiği yok. Ee, acaba free spin mi satın alsam diye düşünüyorum şu an. Bakalım. Ya hadi oğlum bir free spin, free spin bir şeyler hediye etmen lazım bize. Bir şeylerin gelmesi lazım ya. Çünkü yani altmış tane kullandık yine yok. Yani on sekiz lira girmiştik. beş bin lira gitti. Süpersin be amına koyayım ya. Demiştim ya. ellide gelmezse, yüzde gelmezse yüz elli'de dedim. yüz elli'de geldi. Çok güzel oldu. Çok temiz oldu. sekiz tane free spin var. İnşallah arkadaşlar çok güzel şekilde kullanacağız. Bakalım. Tamam, fena değil. İlk elden. Evet. Evet, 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 evet. Bir çarpan marpan bir şeye ihtiyacım olması lazım. Ekstra çarpanların gelmesi lazım. Çok güzel geldi. Çok güzel geldi. Çok güzel geldi. Müthiş oldun. Müthiş oldun. Bundan sonrakilerde arkadaşlar sağlam gelmesi lazım sembolün ki X çarpanı direkt bunları vursun. Ee, bu arada arkadaşlar City City Gold güzel veriyor. Bilginiz olsun. Yorum kısmına bırakmış olduğum linkten arkadaşlar sizler de oradan oynayabilirsiniz. Bu oyun orada mevcut. sekiz bin lira verdi şu an için ama bize tabii ki yetmez.
Bize daha yüklü bir şeyler lazım. Son iki free spin'imiz kaldı. Güzel, güzel ama X çarpana ihtiyacımız var. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok temiz oldu. Şimdi arkadaşlar son bir şov yapıp sonra kaçmamız gerekiyor. Bir tane daha free spin hediye kazanmış olduk. Son bir şans. Son, son bir şans. İki tane daha var. İki tane daha var. Devam ediyoruz arkadaşlar. Zorlamaya devam ediyoruz. Ucu ucuna kaldı. Güzel, güzel. Bitmiyor ya. Bir şekilde free spin bitmiyor. Devam ediyor. Bu oyun işte bu oyunu çok seviyorum. Bu huyu çok çok güzel. Süpersin be amına koyayım ya. Çok güzel geldi. Çok güzel geldi. dokuz bin altı yüz lira vurduk buradan. Devam ediyoruz. Son. Son yap şovunu gidelim. Bir tane daha free spin verdi. Çok güzel. Devam. Sıkıntı yok. yirmi dört lira bir kasamız var şu an kazanmış olduğumuz. Evet, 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 evet. Müthiş geldin. Müthiş geldin. Müthiş vurduk. Müthiş vurduk. Arkadaşlar otuz yedi bin lira koyduk. elli lira bir kasamız oldu büyük ihtimalle elin üstünde. Çok zorlamayacağım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kızlar eklesin seni bro.
Görüşürüz kanks.
Görüşürüz.